Merhaba, ben Yavuz Kösenk. Bugün sizlere proses ölçüm ve kontrol kategorisinde yenilikçi ve teknolojik olan E U P on iki yirmi iki P I D Universal Adım Kontrol Cihazı'nı tanıtacağım. Ürünümüz başta ısı kontrolü olmak üzere Universal girişi sayesinde birçok farklı uygulamada kullanılabilir. En yenilikçi ve teknolojik özelliği N F C ile mobil cihazlar üzerinden hızlı ve kolay erişim sağlayarak ayar ve kontrol süreçlerini daha da pratik hale getiriyor. Şimdi E U P on iki yirmi ikinin sağladığı bu avantajlara ve kullanım kolaylıklarına birlikte göz atalım. Kutu içeriğine birlikte göz atalım. Kutumuzu açtığımızda içinden bir adet hızlı başlangıç kılavuzu ve bir adet kontrol cihazımız çıkmaktadır. Hızlı başlangıç kılavuzuna birlikte göz atacak olursak, bilgi kısmındaki Q R kodu tarayarak detaylı kullanma kılavuzuna erişebilirsiniz. N F C teknolojisine sahip E U P on iki yirmi iki EndaLink üzerinden kontrol edebilmeniz için N F C kısmındaki Q R kodu tarayarak veya Google Play ve App Store'a EndaLink yazarak indirebilirsiniz. E U P on iki yirmi ikinin teknik detaylarına bakalım. Cihazımız yirmi iki buçuk milimetre genişliğe, doksan altı milimetre uzunluğa ve seksen altı milimetre derinliğe sahip olup raya monte edilebilir şekildedir. Soketli klemensleri sayesinde kolayca kablo bağlantısını yapabilirsiniz. yirmi dört volt D C beslemelidir. Cihazımızın sensör girişi universal olup birçok termokupl tipini, P T yüzü veya analog sinyal girişlerini desteklemektedir. Cihazımızda iki adet programlanabilir kuru kontak dijital giriş ve bir adet sensör girişi ile üç adet giriş bulunmaktadır. Seçilebilir analog, S S R veya röle kontrol çıkışı bulunmaktadır. Cihazımız on-off veya P I D yöntemleriyle kontrol yapabilir ve self-tune özelliği sayesinde P I D parametreleri otomatik olarak ayarlanabilir. Seçilebilir ısıtma veya soğutma fonksiyonu bulunmaktadır. on altı adıma kadar sıcaklık ve zamana bağlı adım kontrolü yapabilir veya timer termostat modunda kullanabilirsiniz. R S dört yüz seksen beş Modbus R T U protokolü ile haberleşmesi ve universal girişi çıkışı sayesinde P L C uygulamalarınızda yardımcı modül olarak kullanabilirsiniz. Son olarak cihazımızın en yeni özelliği N F C ile EndaLink üzerinden kolayca programlayabilirsiniz. Enda yenilikleri için takipte kalın.